Herkese günaydın. Bugün yirmi bir Eylül Pazartesi günü, haftanın başlangıç gününden merhabalar diyelim. Bomba gibi bir hafta geliyor. Yanımda çok değerli konuğum var. Bora Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın herkese. Ee, hafta bomba gibi. Yalnız inşallah kimsenin elinde patlamayan bir bomba gibi olur. Çünkü takvim bayağı bir yoğun. Ee, bugün sakin günlerden bir tanesi. Salı, çarşamba, perşembe bayağı bir hareketli geçecek. Ee, faiz verisi açıklamaları var. Euro tarafı, dolar tarafı, sterlin tarafı. Bu hafta e, yoğun bir mesai başlıyor bizim için.
Ya artık Eylül ayının sonuna da geldik.
Evet.
Yani piyasanın piyasa olduğu böyle hareketli zamanların yaklaştığı, eee, anlardayız yani. E, bugün ekonomik takvime şöyle bir göz gezdirelim.
Hı hı.
E, öncelikle Japonya'yı tebrik ediyorum. Yaşlılar, yaşlılara saygı günü diye, e, kendilerine tatil vermişler.
<laughs>
E, yani daha birçok tatilleri var ancak, e, bu da güzel bir tatil. Tüm gün boyunca bir de hatta yarın da tatil. E, belki bütün bir haftayı böyle tatilde kapatacaklar. Ee, öncelikle Investing'e ait veriler var. Onlara zaten pek bakmıyoruz. on beş kırk beşte, e, Lagarde'ın bir konuşması olacak. E, ardından bunu duyan Powell on yedide bir konuşma yapacak gibi bir, e, şey var, yani takvim var.
Bunu duyan Powell. <laughs> Evet.
Lagarde'ın konuşması etkili olabilir ki, e, genelde kötü etki yaratıyor. E, biraz böyle olumsuz konuşmaları, e, var aslında. Hani ben ne şeyim, e, ne ayı ne boğa, e, ben adeta bir baykuşum deyip, e, gudubet gudubet orada şey yapıyor, açıklamalar, e, yapabiliyor.
Ortadayım.
Buna dikkat etmekte fayda var. E, onun harici zaten Powell'ın konuşması var. Powell'dan sonra da çok fazla bir, e, bugün için değişiklik beklenmiyor. E, biz yavaş yavaş paritelere doğru geçelim değil mi Sayın Hocam?
Evet. Gerçeklere bakalım buradan.
Biraz böyle, e, <laughs> normal takvimi gösterdik. Bir de, e, gerçekleri gösterdiğimiz, e, paritelere geçelim. Euro dolarda ya aslında geçen haftadan beri şu, tam şu noktada biraz böyle bir, e, heyecanlandım aslında. Euro dolar farklı bir yere gidecek ve, e, daha farklı seviyeler konuşacağız diye ama, e, ümitlerimiz boşa çıktı. Tekrardan bir nokta on sekiz seviyesine doğru hareketliliğini gösterdi. bir nokta on sekiz altmış ila, e, on dokuz diyeceğiz. Yani on dokuz en uç, e, direnç noktası diyebiliriz. Burayı kırmadan Euro dolarda başka seviye yok yukarı yönlü olarak.
Evet, ondan sonra ancak bir yirmiler görünebilir.
Aşağı yönlü olarak da bir nokta on sekiz altmıştan aşağıda on sekiz otuz ve, e, on sekiz seviyeleri var ki, e, buralarda bir kalıcılık sağlayamadı doğru düzgün. Yani şurada bir etki var ancak, E, kalıcılık çok fazla olmadı yani hemen geri şey yaptı yani hani geri yükseldi.
Ya dolar tarafından gelen kötü veriler bunu e, etkiledi. Bir de bir önceki bu on yedi altmış yedi bölgesi sol tarafa baktığımız zaman daha önce e, güçlü alıcı bulduğu bir bölge olduğu için oradan da dolar verilerinin e, yine her zamanki gibi karışık gelmesinden dolayı Euro tarafı daha güçlü bir vaziyette çıktı. Şu an gördüğümüz gibi zaten yine bir on sekiz altmış seviyesi e, ve bir tık üstünde bir on sekiz altmış, şurası bir on sekiz altmış yedi. Yani buralarda gün içinde sanki yatay seyrini koruyacak gibi görünüyor ama hareketlilik olması durumunda buradan yukarıya bir kalıcılık gösterirse senin dediğin gibi on sekiz doksan dokuz bölgesine bir, e, hareketlenme görebiliriz. Ya düşüşler için ben on yedi otuz beşte bir saatlik grafikte on yedi otuz beş seviyesi olması lazım. Evet, yani şu alttaki on yedi altmış yedi bölgesinin altında bir hareket olmadığı sürece hani bu paritede bir onları, bir on beşleri tekrar telaffuz etmek çok yanlış olacak. Ki şu an hala alıcılı seyrini korumaya devam ediyor. Biz, e, dört saatlikte de bu öngörümüzü yine paylaşmıştık bültenlerimizde. E, fiyatın kalıcı olmadığı, olamadığı bölge şu an hala buralarda, e, alıcı bulmaya niyetleniyor. Bu şekilde bu bölgede sıkışmış vaziyette kapanış yapmış ama tek bir mumla bu paritenin yukarıya sert atacağını öngöremeyiz. Burada bir kalıcılık sağlaması durumunda dediğin gibi on sekiz doksan dokuz seviyesi de kırılmadığı sürece daha yüksek rakamları telaffuz etmek şu an için çok doğru değil gibi görünüyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Euro dolarla ilgili, e, bu yorumu yapalım.
Rica ederim.
Bir de piyasa pozisyon oranlarını aktaralım.
Evet, ona bir bakalım.
Şöyle Euro dolarda acaba <clears throat> son durum ne? Geçen hafta da o biraz artık fark olmuş gibi, ya bu kadar fark yoktu. Ancak, e, genel piyasa pozisyonlarında, e, şu an itibariyle yüzde otuz iki, otuz üç diyelim. yüzde otuz üçlük bir alış pozisyon oranına karşılık yüzde altmış yedilik bir satış pozisyon oranı mevcut. Yani piyasada satıcılar biraz daha ağırlıklı gidiyor. E, alıcı kesimde yüzde otuz üçlük bir oranda, e, biraz daha geriye çekilmiş. Yani bu fark bu kadar değildi. Ancak etkisi, e, evet o civar, o civarda ancak, e, şu an itibariyle bayağı ciddi bir, e, fark mevcut diyebiliriz.
yüzde kırk altı, yüzde elli dört seviyelerinde yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
E, bir de bir satış baskısı getirebilir. Bir de Lagarde'ın konuşması var. Üstüne Powell'ın konuşması var. E, bakalım neler olacak. Ardından sterlin dolara geçelim ama euro dolarda hafif minik sevimli bir yükselişte, e, şu an itibariyle gerçekleşiyor gibi.
Hı hı.
Hemen sterline bakalım. Sterlinde <clears throat> aslında bir nokta yirmi sekiz ila bir nokta otuz arası, e, bence tamamıyla böyle, e, yönün belirlendiği, hani böyle alıcı ve satıcı dengesinin eşit olduğu, e, bir seviye diyebiliriz.
Evet.
Ee, özellikle bunu bu şekilde söyleyelim ki zaten piyasa pozisyon oranlarında da, e, genel itibariyle şeydi yani böyle, e, yüzde elli alıcı, yüzde elli satıcı kesim vardı. Onlarca böyle bir değişiklik olmuyor. Çok ufak değişiklikler görebiliyoruz. Yine geçen hafta boyunca da söylediğimiz bir nokta yirmi dokuz altmışlardan aşağıda bir nokta yirmi sekiz doksan, yirmi sekiz otuz, biraz daha aşağıda gelirse bir nokta yirmi yedi yetmiş beş gibi seviyeler hedefimizde olacak. Yukarı yönlü de en azından şöyle bir nokta otuzun üzerinde bir kalıcılık sağlaması lazım değil mi hocam?
Evet, yani bir otuzun üzerinde bir saatlik yeterli bile gelmez. dört saatlik hacimli kapanış sağlaması gerekiyor. Çünkü zaten biz bunu geçen haftadan itibaren gün gün bültenlerde de takip ederek, e, öngörümüzü paylaştık. bir yirmi yedi yetmiş dokuz seviyelerinden zaten alım bulabileceğini, çünkü o bölgenin, e, günlük grafikte de önemli bir düzeltme bölgesi olduğunu, destek direnç dönüşüm potansiyeline sahip olduğunu söylemiştik. Tam da o noktadan, e, bizim beklediğimiz bölgeye kadar yükselişini gerçekleştirdi. Şu an orada yatay seyrini korumaya devam ediyor. Dediğin gibi, e, bunun üzerindeki bir hareketten bahsetmemiz için artık bir otuz, bir otuz yirmi üç bölgeleri üzerine hareketlenmesi ve kalıcılık sağlaması gerek. Ondan sonra da bir otuz bir yetmiş altı, bir otuz iki altmış üç seviyeleri potansiyel olarak takip edilebilir.
Biraz daha rahat konuşabileceğiz ki zaten, e, bir otuz bir yetmiş beş, otuz iki falan görse de artık otuz dört, otuz beş seviyeleri, otuz beş olmasa da otuz dörtler tekrardan beklenebilir ancak <laughs> bence de yani sterlinin, e, hak etmediği bir fiyat, e, daha düşük olması gerekiyor belki de.
Evet. Ben istemiyorum ya çıksın o kadar. <laughs> Yani açıklamalar da geliyor.
E,
Ee, korona dolayısıyla herhangi bir V şekli toparlanmanın olmadığı, olduğuna dair bir kanıt olmadığı, yatırımların azalacağıyla alakalı.
ters bir V var sanki yani hani bir <laughs> saatlikte ters V var ama, e, bunu belki de yanlış, e, aktarıyorlar yani hani böyle beklentinin beklenti oluşturarak.
Ters V, evet. <laughs> Ya beklenti, tabii beklenti farklı, algı farklı ama grafik çok daha farklı. Şu an zaten tepkiyi almaya başlıyor ufak ufak. Burada bir yatay seyir göreceğiz. Sert hareket olması kaçınılmaz gibi görünüyor benim için.
Valla Bora Bey, keşke geçen haftadan beri günlük bülteni sürekli takip etseydik, sürekli şey yapsaydık. Çok da güzel fırsatlar vardı.
Evet.
Değerlendirenleri tebrik ed- edelim. Değerlendirmeyenler için ya da günlük bülteni okumayanlar için de, e, en azından yine her, her gün devam eden bir şey bu yani. Her gün de takip edebilirler.
Evet, bugün de, bugün de, bugün de paylaştık.
E, gerçekten güzel fırsatlar da sunuyor. E, şimdi sterlin dolarla ilgili, e, şöyle piyasa pozisyon oranlarına bakalım. O bayağı fark açılmamış, hatta giderek kapanmış gibi. Yani yüzde kırk dokuz nokta on yedi alış pozisyon oranı, yüzde elli nokta seksen üç, e, satış pozisyon oranı var.
İşte tam bir savaş halinde.
E, bu kırılma yaşanmadığı müddetçe, bu seviyelerden kırılma yaşanmadığı müddetçe alıcı ve satıcı dengesi birbirine yakın gidecek gibi gözüküyor. E, sterlinle ilgili de daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. E, <laughs>
Gönlümüz düşmesin. <laughs>
Hak ettiği yeri bulasın diyelim yani.
Amin.
<laughs> Şimdi ardından altına geçelim. Altında e, minik sevimli kıpırdamalar var. Özellikle e, geçen hafta Fed'in e, kararından sonra, açıklamalarından sonra yetmiş falan demiştik. yetmişi görmedi. Aşağı doğru bin dokuz yüz otuz üçlere kadar e, geri çekilme gösterdi. E, şu an itibariyle de aslında e, elli iki elli altı hatta elli iki altmış iki veya elli iki kırk arası bir fiyatlama gösterebilir. Ancak elli altı üzerindeki e, hareketliliklerde yukarı yönlü e, alış baskısı daha fazla artabilir. Yukarı yönlü alış baskısı daha fazla artabilir derken de e, bin dokuz yüz seksenlere kadar çıkacak diye bir şey yok. Ön-, önce e, altmış iki ve yetmiş seviyelerini test edip e, buradaki davranışlarını izlememiz gerekiyor. yetmişten yukarı bir kalıcılık görmediğimiz sürece bu seviyeler hayal. E, buradan aşağı bir e, satış tepkisiyle de tekrardan altmış iki ve elli altı gibi seviyeleri takip edeceğiz. Hem yükselişte hem de düşüşte. E, yine bu hafta, bugün itibariyle de hem Lagarde'ın konuşması etkili olacak, ardından Powell'ın konuşması daha da etkili olacaktır. E, bunun etkisini biraz daha göreceğiz aslında. Konuşma içerikleriyle biraz belli olacak bir şey. E, geri çekilmelerde, e, tekrar yani aslında sürekli söylediğimiz seviyeler otuz dokuz, otuz üç ve yirmi beş seviyeleri hedefimizde. Yalnız kırk altı seviyelerine de bir, e, şöyle bir destek seviyesi koyabiliriz. kırk altı seviyelerinden de yukarı yönlü bir, e, alış tepkisi ile karşılaşabiliyor. Ancak buradan aşağı kırılmalarda direkt kesin böyle bir, e, otuz üçlere doğru bir hareketlilik izleyebiliyoruz. Bu çok önemli. E, yine geçenlerde çizmiş olduğunuz şöyle, e, bir düşüş kanalı vardı. Bunu takip ediyor. Güzel de bir takip ediyor. Bunu henüz e, kırmadı.
Hafta boyu burayla direndi. Yani burayla savaş halinde.
Aynen.
on dokuz altmış zaten şu an artık beton görünümü kazandı. on dokuz altmışın üzerinde dört saatlik kalıcılık olmadığı sürece aynı şekilde.
dört saatlik değil mi? bir saatlik de yapalım.
Evet, dört saatlik, bir saatlik hani gün içi hareketlerde sert iniş çıkışlara sebep olabilir ama kalıcılık sağlaması bakımından dört saatlik hacimli kapanışlar daha mantıklı olur. Çünkü bir önceki seviyelere baktığımızda dört saatlik kapanış olmasına rağmen, e, oradan tekrar, hatta olmamış bile, e, şu şekilde gösterelim. Şu bizim direnç çizgimizin olduğu bölgede dört saatlikte fiyatın aldığı tepkiler burada çok bariz bir şekilde görünüyor. Şu an yine orada bir, e, hafta kapanışına yakın oralara ulaştı. Tabii hafta yine düşüşle bitirdi ama bir saatlik baktığımız zaman bir yükseliş çabası yine görünüyor. Ama dediğin gibi, e, eğer bu seviye altında herhangi bir iniş olacak olursa tekrar şuradan bir kırılımla birlikte tekrar satış baskısı yerse on dokuz otuz dokuzlar kaçınılmaz görüyorum. Yükseliş için de dediğimiz gibi on dokuz altmış ve altmış iki üzerine dört saatlik kalıcılık görmek zorundayız.
Altın için şu anki durum yine satıcılı ve yatay bir durumda devam ediyor.
Ee, teşekkür ediyoruz. Hemen piyasa pozisyon oranlarını da aktaralım. Altında son durum nedir? yüzde elli yedi nokta seksen ikilik bir alış pozisyon oranına karşılık kırk iki nokta on sekizlik satış pozisyon oranı mevcut. Alıcı biraz daha fazla ancak hani, e, altının yönüne baktığımız zaman da biraz daha böyle aşağı bir, e, yönelim var gibi.
Ya uzun vade yatay seyir diyebiliriz bunu artık.
E, tabii şu an yatay seyir var. E, buradaki kırılmalar geçtikten sonra, kırılmalar yaşandıktan sonra çok daha böyle sağlıklı, e, şeyler söyleyebileceğiz en azından. E, alıcı ve satıcı dengesiyle ilgili. Şu an birbirine yine yakın diyebiliriz. E, altını bu şekilde değerlendirmiş olalım. Ardından müzmin bekar D A X'a geçelim. E, D A X'ta e, hocam herkesin merak ettiği bir şey söyleyeyim.
DAX bana küskün.
D A X buradan döndü diyebilir miyiz? Yani özellikle bize gelen sorularda böyle en ufak fiyat değişikliklerinde buradan döndü diyebilir miyiz? Buradan artık alış diyebilir miyiz? Buradan satış diyebilir miyiz? Sorular çok geliyor.
Yani bir iki tane, bir iki tane hacimli hareket o trendin komple döndü kararını vermek için şey olmaz ya, çok e, erken olur ama şimdi bu bölge önemli bir bölgeydi. Hafta başından itibaren biz otuz dakikalık grafikte dahi şuradaki yatay seyri hem bültenlerimizde hem de gün içi fırsatlarda yayınladık. E, ve yakın takip altındaydı. En son hatta cuma günü şöyle gösterelim. Sıkıştığı bölgeden bir, bir şekilde geçilemeyen, sürekli aşağıya doğru tepki aldığı bölgeden tam da biz şu seviyeden e, buradan hafta kapanışının da olması vesilesiyle buradan ciddi bir satış baskısı görebileceğini paylaştık. Ve ondan sonra zaten şu an e, on iki doksan iki seviyesini bile hacimli bir şekilde kırıp aşağı doğru devam etmeye çalışıyor. Çalışmıyor, hatta devam ediyor. Buna da şöyle bir şey sebep olmuş olabilir. Hafta sonu e, Almanya'nın en büyük bankalarından Deutsche Bank ve kara para aklama e, muhabbetleri orada şu an bir krize sebep olmuş. Hatta bunu da endeks üzerinde fiyatlamaya sebep olacağını da belirtmiştik. Şu an canlı canlı görebiliyoruz.
O fiyatlamayı da görüyoruz ki e, buradan düşüşlerde biraz daha böyle e, şu seviyeleri de geçerse on iki bin altı yüz doksan, on iki bin beş yüz seksen gibi seviyelere doğru e, kırılma da yaşanabilir.
Evet.
E, buradan döndü diyemeyiz. E, buradan döndü <laughs> diyebilmemiz için.
Döndü demek için yani bir dönüş hareketi görmemiz lazım.
Çünkü bu tarz sorularla çok karşılaşıyoruz. E, bu sebepten belirtmek gerekiyor. Yani satış baskısı devam ediyorsa aslında trende bağlı kalmak daha uygun olacaktır. Yani o anki şeye bağlı kalmak daha uygun olacaktır.
Yani şu şekilde, aynen şöyle düşünmek en mantıklısı. Bir önceki yerde mesela şu bölgede bu fiyat hareketi çok hacimli çıkıştan sonra Yani burada e, üç tane dört saatlik hacimli çıkışın ardından bütün haftayı burada geçiren bir fiyat hareketi ardından böyle bir düşüş yapıyorsa ben bu fiyat hareketinin buradan tekrar yukarıya sert bir şekilde atmasını hemen beklemem. Ne beklerim? En azından belli bir oranda tepki alıp alıcı bulup alt zaman diliminde veya dört H'ta şuradan bir yukarıya doğru tekrar hacimli bir hareket sergilemesini isterim ki ondan sonra bunun dönüş yapabileceğine, tekrar alıcı bulacağına e, karar verelim. E, şu an hala yatay pozisyonda, yatay seyrinde devam ediyor ama geniş bir aralıkta yatay seyir devam ediyor ve satıcılı devam ediyor. Bu net bir şekilde belli. Mumlara bakılınca onu görebiliyoruz.
Ee, yani en azından bu kadar, e,
Yani kimse bu kadar düşmesini beklemiyordu, açık söyleyeyim. Biz düşürdük.
<laughs> e, Deutsche Bank'ın kara para haklama mı, aklama veya haklama diyelim yani.
<laughs> Aklama. <laughs> Aklama.
Ee, bir aslında bir şey yapmak lazım. Yani Merkel burada hiçbir şey demiyorum veya aslında Lagarde da bununla ilgili bir, e, konuşmasında değinebilir. Değinirse, e, çok daha farklı şeyler izleyebiliriz. E, şimdi,
Bu hafta yoğun olacak her konuda, o belli. Endekslerde de olsun, paritelerde de olsun.
e, şimdi D A X'la ilgili de yorumumuzu bu şekilde yapalım. YouTube üzerinden gelen sorular varsa, e, onlara da değinmiş olalım. Gümüş yorumunuz mümkün mü? Birazdan mümkün olacak. Ee, sabah fırsatlarını sizinle dinlemek ayrı güzel. Emeğinize sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, şimdi D A X'la ilgili artık sanırım söyleyebileceğimiz her şeyi söyledik.
Yani
Ee, şimdi ardından petrole geçelim. Petrolde, e, özellikle kırk bir ellilerden yukarı bir kalıcılık sağlamadı ama özellikle otuz dokuz yetmiş beş üzerinde de böyle bir kalıcılık sağlaması güzel bir, e, gelişme diyeceğim.
petrol benim <laughs> sevgilim. <laughs>
E, bugün bir haberim var Bloomberg'den, onu kesin ve kesin ak-, aktarmamız gerekiyor. Suudi şirketler on bir milyar dolarlık petrokimya şirketi kur-, kurmak için görüşüyorlar. Yani petrole doyamadılar. Sürekli böyle bir, e, petrol arzı oluşturmak için bir hareketlilik görebiliyoruz. E, özellikle, e, on bir milyar dolarlık bir, bir de şirket kurulması, e, Suudi tarafında böyle, e, Aramco vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
E, belki Aramco'ya, e, bir rakip falan da olabilir ya da hani farklı bir şekilde bunu değerlendirebilirler. E, bu da petrolde aslında arzın artması yönünde, e, güzel bir etki yaratır ki, e, petrol fiyatlarını biraz daha yukarı çekebilsinler ya da hani, e, tek bir elde olmasından ziyade iki üç farklı yere, e, bu şekilde dağıtabil-, dağıtıp arz kontrolünü, e, biraz daha zorlaştırabilirler. Yani tek elden ziyade biraz daha, e, bunu yayabilirler. Bununla ilgili haberler var. Haber gelir gelmez de petrol fiyatı düşmeye başladı <laughs> gibi, sanki çok fazla bir etkisi olmadığı gibi ama, e, seviye olarak takip etmemiz gerekiyor tabii ki.
İran yani İran İran tarafından da bir açıklama gelmişti. Yani tüm liman e, şeylerini aktif hale getireceğine dair. E zaten petrolde bu sert yükselişi bir anda beklemiyordu piyasa. Ama biz bunu da otuz dokuz seksenden itibaren kademe kademe alış fırsatlarını değerlendirip paylaşmıştık. Ve beklediğimiz seviyeye kadar Tek atış olarak, yani nokta atışı geldi. Artık bu bölgeden itibaren aşağı bir düzeltme beklediğimi çıkıştaki beklentimde olduğu gibi bültenlerimizde bütün yatırımcılarımızla paylaştık.
Keşke bülteni okusaydım, keşke o, e, petroldeki analizi okusaydım, e, diyenler için yine her gün çıkmaya devam ediyor.
<laughs>
Hem analizlerde, aynen.
Fırsat bitmez. Biz buradayız. Her sabah bültenlerimizi yine yayınlamaya devam ediyoruz. Ee, tabii ki müneccim değiliz ama piyasanın öngördüğü koşullarda <laughs>
Bir ha-, bir ufaktan bir müneccimlik sezinliyorum sanki Bora Bey. Yani, e, bu kadar da olmaz. En azından kırk bir elli veya hani buralardan yukarı yönlü, e, hacimli bir şekilde artışları, e, lehimlek.
ama çok belli etmişti. Çok belli etmişti. Aslında yakın takipte olan herkes bunu anlayabilecekti. Ee, biz biraz irdeledik. Bir hafta boyunca aynı yerde kalmasının takibini yaptık. Satış pozisyonu, yani satış yönünde bir fırsat kovalıyorduk aslında ama e, bizi şaşırtıp yukarı yönlü bir alış fırsatını net bir şekilde verdi. Hiç paritelerde olduğu gibi böyle yukarı aşağı vurarak e, kafa karıştırmadı. Direkt ben gidiyorum diye kapanışı yaptı.
<laughs> Bir şey istiyor musunuz? Ben gidiyorum deyip yani.
Evet, yani ben gidiyorum dedi. otuz dokuz seksenden beni al dedi, bırakma. Yani resmen kırk ikiye kadar taşıdı.
<laughs>
Taşıttı bize de. Güzeldi yani. Şuradan da aşağıya dönüş ve düzeltme var.
Şimdi, e, şu anki fiyatlamada da özellikle kırk bir elli, kırk, kırk pardon, e, kırk nokta elli, kırk nokta kırk seviyelerinden bir kırılma yaşanırsa otuz dokuz seksenlere doğru tekrar bir geri çekilme izleyebiliriz. Buradan bir kırılma yaşanmadığı sürece de, e, otuz dokuz seksenler değil, biraz daha yukarı yönlü kırk bir yirmi, kırk bir elli, kırk iki seviyelerine doğru tekrardan bir artış izlenebilir. E, tabii bu bölgeyi de kırarsa özellikle tekrardan otuz sekiz doksanlar, tekrardan otuz sekiz elli gibi seviyeleri konuşabiliriz. Ancak buraları kırmadığı müddetçe, e, yukarı yönlü, e, tepkiler almaya devam edebilir. Buna dikkat etmekte fayda görüyoruz. E, yukarı yönde zaten seviyeleri belirtmiştik. E, petrolle ilgili bunu söyleyelim. Ardından çok kısa Nasdaq ve, e, Dow Jones'a şöyle bir, e, bakış atalım. Çünkü Nasdaq artık, e, daha ne kadar düşer diyenler için, e, <laughs> daha da düşmeye devam ediyor. Özellikle, e, geçtiğimiz yayınlarda da söylemiştik. Yani on bir bin dokuz yüz yirmi seviyesi güçlü bir, e, destek oluşturabilir ki, e, geçen hafta on bir bin beş yüz kırkları konuşuyorduk. dört yüz kırk, üç yüz kırk, iki yüz kırk, on bir bin kırk ve on bin dokuz yüz yirmi seviyelerini konuşmuştuk. Biraz daha aşağıda on bin sekiz yüz ve on bin yedi yüz seviyeleri var. Buralara kadar bir düşüşte izleyebiliriz. E, endekslerde düşüş devam ediyor. E, etkisi, e, ne kadar düşer diyenler için inadına böyle bir, e, pariteyle inatlaşıyor gibi aslında. Yani endeksle veya hani özellikle endeksle inatlaşılmaması gerekiyor.
Kesinlikle.
E, bu, bu yönde düşüşleri hacimli bir şekilde görüyoruz. Yani alıcı mumların, e, çok etkisini göremiyoruz. Hatta, e, hacimli şekilde satış mumları devam ediyor. Ya bu şekilde devam ederse de on bin sekiz yüz ve on bin yedi yüzlere doğru bir, e, satış baskısı devam edebilir. Yine bugün, e, tekrardan hatırlatalım. E, hem Powell'ın hem Lagarde'ın konuşması var. Bu konuşma içeriğine göre, e, Endekslerde harekette değişiklik gösterebilir belki. Ee, ama şu an itibariyle on, on bin yedi yüzlere doğru bir satış baskısı izleyebiliriz. Yukarı yönde ya bu Nasdaq ne zaman düzelir? Hani eski e, günlerine ne zaman gelir acaba şeklinde bir, bir soru soran biri için de en azından e, şunu belirtelim. E, şöyle on bir bin iki yüz kırk üzerinde bir kalıcılık görmemiz lazım ki şu yatay banda doğru geçsin. Asıl yükselişlerde on bir bin beş yüz üzerinde, on bir bin yedi yüz sekiz yüz üzerinde bir fiyatlama görelim ki, e, tekrardan on iki bin gibi seviyeleri, e, sizlere aktaralım. Ancak burada böyle bir hareketlilik görmezsek aşağı doğru hareketliliğine devam edecektir diyebiliriz. E, çok kısa ardından Dow Jones'a değineceğim ve sonrasında, e, gümüşü de Dow Jones'a kesin de-, değinelim artık.
Hı hı.
Çünkü yirmi yedi bin dört yüz seksen seviyesine doğru, e, buradan da bir kırılma yaşadı. E, buradaki şu an itibariyle biraz daha böyle kalıcılığa bakmakta fayda görüyorum. Yani buradan kalıcılık sağlarsa, e, nerelere doğru gidebilir hocam? Sizin de bir fikrinizi alalım.
Yani şöyle, e, ben ekranda gördüğüm kadarıyla şu an fiyatın sadece bana ne anlatmaya çalıştığına bakacak olursam, e, sert bir düşüş hakim. Sert düşüşün ardından yani biz ilk önce bir şunu çizelim. Bu bizim potansiyel yukarı doğru hareketlenmelerde açılması ve üzerinde kalıcılık sağlaması gereken direnç bölgemiz. E, biz şu şekilde baktığımız zaman biraz daha yakına girelim. Dikdörtgenimiz nerede? Neyse, dikdörtgen olmasa da olur. Şu bölge potansiyel bir destek ve alıcı bulma bölgesi olarak zaten görünüyor net bir şekilde. E, açılışını da buradan yapmış. Şu an orada bir yukarıya doğru e, fiyatlama görebiliyoruz. E, bu fiyatın nereye kadar gidebileceğini tahmin edecek olursak çok fazla uzağa gidemeyeceğini e, bu şekilde görebilirim.
Buradan, o zaman buradan döndü diyebilir miyiz?
<laughs> Nasıl? <laughs>
Nasdaq, e, pardon, Dow Jones buradan yukarı döndü diyebilir miyiz yani?
Buradan yukarı döndü diyemem. Buradan aşağıya devam ediyor. Yani bunu net bir <laughs> şekilde bu şekilde görebilirim. Bir de buradaki, yani şu mumlara bakarsak hacimli mumlar tamamen yönünü aşağıya vurmuş durumda. Ama şu an bulunduğu bölge önemli. Yani buradan evet güçlü bir destek ve alıcı bulma potansiyeli yüksek bir bölge.
Güçlü bir, e, destek mi?
Artık bu seviyelerin altında kalıcı olmaya, düşüşün kalıcı olmasını görürsek, devam ederse buradan yukarıya doğru fiyatlanması biraz daha zorlaşacak. Yukarı doğru fiyatlamalarda da zaten seviyelerimiz burada görünüyor. yirmi yedi elli sekiz bölgesi üzerinde ilk etapta bir kalıcılık sağlaması gerekiyor. yirmi yedi seksen iki karşımızda ve büyük resime baktığımız zaman da şu Direnç çizgimizi şu şekilde daha belirgin hale getirecek olursak bu bu bölgenin üzerinde sert bir fiyatlamadan sonra tekrar bir düzeltme hareketi ve ardından tekrar yukarıya bir hareket olabilir. Tabii bu bir ihtimal. Bunun olabilmesi için <laughs> ilk önce kısa vadedeki seviyelerin yukarı doğru dönmesi gerekiyor ve kalıcı olması gerekiyor.
Sanki ama buradan <laughs> e, şu an itibariyle de e, bu bölgeden aşağı bir hareket, burada bir kalıcılık görsek de e, aşağı doğru fiyatlaması kalıcı hale gelebilir. Yani özellikle yirmi yedi bin yüz on seviyelerine doğru geri çekime de izleyebiliriz.
Hı hı.
Ben bunu hemen koymak istiyorum. Oraya geldiği zaman o gün demiştik diye e, diyebilmek için.
Biz <laughs> evet.
Ancak e, hakikaten buradan aşağı bir kalıcılıkta ilk hedefi burası olacaktır. Dow Jones'la ilgili bunu söyleyeyim. Daha da fazla bir şey söylemeye gerek yok. E, son olarak YouTube'dan gelen e, sorulara bakalım. Gümüş istenmişti. Hemen gümüşe e, şöyle bakalım. Gümüşte
Hı hı.
Şöyle, gümüş de aslında çok rahat, yani bariz bir şekilde e, net hareketler sunabiliyor. Yani e, şurada bir yatay bir e, hareketi mevcut ancak e, fiyat aralığı biraz geniş gibi gözüküyor. E, şöyle dört saatlikten de baktığımız zaman çok geniş bir fiyat hareketi değil. E, fiyatta bir sıkışma var gümüşte.
Var, evet.
Özellikle yirmi altı altmış ve yirmi altı seviyelerine doğru geri çekilme izleyebiliriz. yirmi altıdan aşağı gelebilecek bir kırılmada e, fiyat çok daha hızlı bir şekilde düşebilir. Hacimli bir şekilde satış baskısı izleyebiliriz. E, buna dikkat etmekte fayda görüyorum ki yirmi dörtlere kadar bir geri çekilmesi yaşanabilir. Tabii öncesinde yirmi beş otuz gibi seviyelerden tepki alacaktır muhtemelen. Ancak buradan kırılma yaşanmazsa tekrar yukarı yönlü yirmi altı altmış ve e, buradan da bir yukarı hareketlilik yaşanırsa yirmi yedi kırk beş gibi seviyeleri takip edeceğiz e, diyebiliriz. Yukarı yönde özellikle yirmi yedi kırk beşten yukarıda e, aslında şu bölge önemli. yirmi yedi altmış ve yirmi yedi kırk beş, buradan bir kırılma yaşanırsa yirmi yedi seksen, yirmi sekiz hatta yirmi sekiz altmışlar e, görülebilir. E, fiyatta biraz daralma var. Yani e, sıkışma mevcut. Kırılma yaşanabilir. Bu kırılmayı da e, hangi yöne yaşanacağı e, önemli olacak ve buna göre yön daha sağlıklı e, söyleyebileceğiz diyebiliriz. Gümüşle ilgili bu değerlendirmeyi yapalım. Eklemek istediğiniz şey varsa.
Hı hı. E, yok yani şöyle, zaten altınla gümüş biraz birbiriyle paralel, abi kardeş havasında takıldığı için oradaki yatay hareket bozulmadığı sürece e, gümüşteki yatay hareket devam edecektir. Senin dediğin gibi buralarda izlemeye devam edeceğiz fiyatı.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Herkese güzel bir hafta başlangıcı diyelim. Herkese güzel karlar diyelim. Ee, yine öğleden sonra on beş otuzda soru cevap yayınımız olacak. Ee, ben Hakan Emir Eser.
Ben Bora Öztürk. Size bizi izlemeye ve <laughs> dinlemeye devam edin diyoruz.
Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Öğleden sonra görüşene kadar herkese bol kazançlar.
<laughs> Hoşça kalın.